Herkese merhaba. İsmail Bey e, yaklaşık beş ay önce ameliyat ettik. Toplamda altmış kilo verdik. Kendisini tanıyamadım az önce. Eşimden hatırladım. Çünkü eşi kilo vermedi. <laughs> Onun için e, eşini tanıdı. Şimdi ben İsmail Bey'e birkaç şey sormak istiyorum. Kendisi şu anda çok mutlu ve çevirelim.
Aynen, aynen öyle.
İlk, ilk halini de göstereceğim. Niçin ameliyat? İlk ameliyat kaçtı? yüz kırk.
yüz kırk beş kiloyla girdim ameliyata, şu anda seksen yedi kilodayım.
Şu an seksen yedi. Evet.
Ee, ameliyat olma nedenim hantallaşmış hayatımdan kurtulmaktı.
Evet.
En başında oydu. Ee, sonra e, sizinle tanıştım.
Evet.
Ee, biz bu işi birlikte hallederiz demiştiniz.
Evet.
Ondan sonra beş ay içerisinde dediğim gibi altmış kilo verdim ve şu andaki hayatım inanılmaz derecede enerjik.
Evet.
Enerjim eski düzeyde yoktu e, kilodan dolayı ve çalıştığım iş yerinden ötürü çok şikayetler geliyordu kilolusun diye.
Evet. Aa.
E, tabii tabii çünkü Teknosa'da çalışıyorum, ayaktaki bir işten dolayı.
Evet.
Ama şimdi öyle bir enerjim var ki yani içime sığmayan enerjilerle doluyum.
Harika. Evet. Mükemmel. Şimdi bir şey sormak istiyorum. Biz tabii detaylı tartı yaptık. Gayet güzel ideal kiloya yaklaştık. Birkaç kilo var. Size bir şey sormak istiyorum. Eşi diyor ki hocam bence çok zayıfladı diyor falan. Niye öyle diyor? Çünkü yıllardır obez halini biliyor. Sizce böyle bir bakalım, yorum, yorum yazabilirsiniz videonun altına. Sizce İsmail Bey çökmüş mü?
Bence çökmedim ya.
Bence de çökmedi.
Tabii ki değil. Çünkü e, eşim neden benim hep kilolu halimle denk geldi.
Evet.
Çevremdekiler de aynı şekilde ama ben şu andaki halimle inanılmaz derecede mutluyum.
İnsanlar şuradaki dokuları, şuradaki kemik yapını ortaya çıkarmak için paralar veriyor.
Tabii tabii tabii.
Binlerce para verip plastik cerrahlarına yaptırıyor.
Aynen öyle.
Doğal haliyle o hale gelmiş ve
Evet, bende olmuyor.
<laughs> işte bu hal bence harika yani. Mesela niye biz şöyle gösterebiliriz? Biz ben çok görmediğim için ya da diğerleri çok görmediği için bence seni çok iyi görecekler.
Aynen öyle.
Eşin sürekli obez halini bildiği için öyle aslında.
Yan yana aynen aynen öyle.
Gayet güzel bence. Hiç problem yok. Sarkmalarımız da az oldu. Sadece İsmail Bey'in şöyle bir sıkıntısı var. Ben konuşayım biraz. Şimdi iştahsız yani iştahım yok diyor. Onun için e, yeme düzenim yok. Yani çok çoğu zaman atlıyorsun değil mi?
Aynen öyle atlıyorum. Öğünlerimi atlıyorum.
E, öğünlerini çok atlıyor. E, işte kahve, arı, şey, e, kuru yemiş falan tüketiyor. Yemek de yemişliğin oluyor herhalde değil mi? Evet.
Yani tek tek tük.
Evet. Son aylarda. Şimdi şöyle, tabii bu iştah hep böyle olmuyor. Yani bu ameliyatlar sanki ömür boyu iştah kesmiyor, bir kere onu söyleyeyim. İlk bir yıl veya iki yıl öyle oluyor.
Ee, ben de İsmail Bey'e diyorum ki her şeyin iyi ama senin mutlaka beslenme düzenini koruman gerekiyor. Yani sağlıklı beslenmeyi şöyle e, düzenli beslenmeyi hayatına sokman gerekiyor. Niçin? Çünkü ileride iştahın açılacak. Bu sefer çok yemeye başlayacaksın. Tekrar kilo alabilirsin. Onun için düzenli beslenirsen hem metabolizman işlenmiş, işlemiş olur hızlı bir şekilde. Hem de aldıklarını eritmiş olursun. Hem de bir e, düzene alışmış olursun. Ondan dolayı aslında yemesini istiyorum. Yoksa ihtiyacı olduğundan değil. Onu da inşallah oturtacağız yani bir şekilde.
Bir başaracağız hocam onu.
Başaracağız. Onu da başaracağız.
Aynen öyle.
Aynen. Ee, öyle. Gayet güzel. Ben de iyi gördüm. Ben seni ilk gördüğümde daha yaşlı diye, yaşın daha ileri zannediyordum.
Tabii tabii. Bak aynen.
Meğersem sen yirmi sekiz yaşında, yok yirmi yedi yaşındaymışsın.
Aynen öyle.
Harika. Tamam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.